Merhabalar. Bugün sizlerle deprem sonrasındaki e, Kahramanmaraş özelinde, Türkiye genelinde travmaların etkisi üzerinden konuşacağız. Biliyorsunuz altı Şubat depremi asrın felaketi olarak anılmakta ve bu asrın felaketi on bir ili etkilenmiş bulunmaktaydı. Ve biz Kahramanmaraş'ta yaşayan uzmanlar da bu süreçten oldukça yoğun şekilde etkilendik. Kahramanmaraş'taki bu süreç sadece depremi yaşayanlar değil, depremi izleyenler üzerinde de ciddi zorlantılar, sıkıntılar, travmalar oluşturmuştu. Şu an baktığımızda Kahramanmaraş özelinde başlayan bu yapı, Türkiye genelindeki tüm insanların etki alanını oluşturuyor. Örneğin en son Bolu Kartalkaya'daki yangını izlerken yüreğimizin yandığını fark ettik. Tekrar travmalarımız canlandı. Tekrar sevdiklerimiz gözümüzün önüne geldi. O anın kaosu, o anın belirsizliği, o anın çaresizliğini tekrar yaşadık. Ve o kadar derinleri hissettik ki. Ve tekrar altı Şubat'a doğru yaklaşırken şunu tekrar net şekilde görüyoruz. Çevremizdeki insanların konuşmalarına tekrar depremin travmaları kendini göstermeye başladı. Özellikle Ocak ayının ikinci yarısından itibaren muhtemelen ki bu Şubat ayının on beşine kadar toplumda bu yara tekrar kaşınacak, tekrar canlanacak ve biz o acıyı tekrar hissetmeye başlayacağız. Peki neler oldu? Bu kadar geçen zamanda baktığımızda binaların onarıldığını, binaların tamir edildiğini görüyoruz. Yeni binalar yapıldığını görüyoruz. Ve yeni binaların yapılmasının yanında insanların zorlantılarıyla ilgili devlet tarafından ya da kendi imkanlarıyla destekler aldı. Ve birçoğu unutulmak için aslında yanlış diyebileceğimiz davranış örüntülerine gidildi. Bazen doğru davranışla iyileşme, iyi olma hali sağlanırken, bazen tam tersi davranışlarla bu travmatik yaşantı olumsuz yaşantılara, çatışmalara, huzursuzluklara sebebiyet verdi. İşte bugün bu yaşantıların daha kalıcı olmaması için, hani adına post travmatik stres bozukluğu diyoruz ya da travma sonrası stres bozukluğu, bunun bu halde daha derinden kalıcı etkileri olmaması için artık neler yapılmalıyı kısaca konuşalım. Evet, yaşanılan çok önemli ve ağır bir olaydı. Ve etkilerinin hala devam ediyor olması da gayet normal. Lakin bu etkileri yaşantımızdan çıkarmadığımızda sonraki yaşantımızda bunu daha derinden, daha büyük travmalar olarak aktarmaya devam edeceğiz çocuklarımıza, gelecek nesillerimize.
Peki bir uzman olarak neler önerebiliriz? Kısaca önereceğimiz şu değerli arkadaşlar, hayatın normalleşmesine tekrar girmek zorundayız. Hayatımıza yeni anlamlar, yeni hedefler oluşturmamız gerekiyor. Ve bu hedefler için harekete geçmemiz gerekiyor üçüncü aşamada. Ve biz bu harekete geçiş sürecimizi tamamladığımızda sonraki aşamaları, yani geçmişe takılıp kalmadan kurtularak sonraki aşamaları daha da mükemmel yapabileceğimizi düşünüyorum. Onun dışında hayallerimiz, hedeflerimiz ve buna uygun hareket alanlarımız oluşturmanın yanında eğer gerçekten zorlanmalarımız üst düzeyde ise profesyonel destek almamız gerekiyor. Psikolojik destek almamız gerekiyor. Bazen bunu aile içinde çözemediğimizi görüyoruz. Hatta çözemediğimiz gibi ailenin diğer fertlerine de, eşimize, çocuğumuza da yansıttığımızı görüyoruz. O nedenle profesyonel destek almakta kesinlikle geç kalmış sayılmazsınız diyelim. Çünkü almamız gerekiyordu bu zamana kadar. Onun dışında da yapılabilecek e, üst anlamlar e, oluşturmamız gerekiyor. Hani yaşamın anlamı dediğimiz gibi yaratılışımızın gayesine uygun anlamlar ve eylem adımları oluşturmamız gerekiyor. Onları oluşturduğumuzda bu travma, yani geçmişteki travmalarımız ve gelecekteki travmalarımızı daha net anlamlandırabilir, daha mükemmel şekilde sağlıklı, huzurlu, mutlu ve başarılı yolculuğumuza devam edebiliriz.